Herkese merhaba, ben İrem, kanala yeniden hoş geldiniz. Bugün ttec'in yeni akıllı prizi Prizi'den bahsedeceğim size. Hızlıca videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi videoya geçiyorum. Biliyorsunuz artık akıllı ürünler evimizin her yerine teker teker girmeye başladı. Ve ürünlerimizi de daha akıllı hale getirmek artık mümkün. Herhangi bir kahve makinemizi, çay makinemizi, klimamızı, birçok ürünümüzü akıllı hale nasıl getirebiliriz? Akıllı prizlerle. Öncelikle akıllı priz nedir? Bir ondan bahsedelim. Wi-Fi ile çalışan cihazlar bunlar. Direkt cihazınızla elektriğin arasına kurduğunuz bir adaptör gibi düşünebilirsiniz. Bunu ben nerede kullanacağım, niye kullanacağım diye düşünüyorsanız şu an şöyle anlatayım. Elektrik tasarrufları videomda vardı aslında. Bu birazcık bahsetmiştim size. O videoyu izlemediyseniz şuraya gidip izleyebilirsiniz. Orada da başka bir cihazdan bahsetmiştim size. Yine onunla aynı işlevi yapan bir cihaz bu da. Biliyorsunuz prize takılı her şey elektrik tüketmeye devam ediyor. Ya da ütünüz gibi, farklı işte tost makineniz gibi prize takar takmaz çalışan da bazı cihazlarınız var. Şey olmaz mı hatta evden çıkarsanız kapadım mı kapamadım mı? Ben saç maşamı acaba prizden çekmiş miydim, çekmemiş miydim? Bunlar aklınıza takılır ya hani. Bunu aslında tamamen ortadan kaldıracak bir yeni teknoloji diyebiliriz. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, hani hep böyle duyuyoruz ya akıllı evler geliyor, şöyle akıllı sistemler olacak evlerde. Çok yakın bir gelecekte aslında bütün prizlerimiz akıllı olacak. Yani uzaktan her türlü prizlerimize erişebileceğiz. Ama o teknoloji gelene kadar da akıllı prizler sayesinde evimizde elektriğe takılı her şeyi bu cihazlar sayesinde yönetebiliyoruz. Bu cihazları nasıl yönetiyoruz? Wi-Fi üzerinden dedim ama ttec'in ttec IQ isimli bir uygulaması var. Hatta tüm ttec akıllı cihazları bu uygulama üzerinden yönetebiliyoruz. Daha öncesinde birçok üründen de bahsetmiştim. Yine Prizi'yi de ttec'in IQ uygulaması üzerinden yönetebiliyoruz. Çok kolay indirmesi zaten. İndirdikten ve tanıttıktan sonra cihazınızı zaten tüm yönlendirmeleri size uygulama kendi yapıyor. Sonrasında da aç ve kapat şeklinde komut verebiliyorsunuz. Ve dolayısıyla uzaktayken ya da içerideki odadayken prizlerinizi yönetebiliyorsunuz. Hadi gelin kurulumu bir birlikte yapalım bence. İyice anlaşılır olsun. ttec'in IQ uygulamasını açıyoruz. Ekranın sağ üst köşesinde bir artı işareti göreceksiniz. Ona tıkladığınız zaman ttec'in tüm akıllı cihazları zaten ekranınızda gözükecek. Oradan ttec Prizi'yi seçiyoruz. Cihazı sıfırla ekranı çıkacak. Cihazı açın, 10 saniye sonra tekrar kapatın ve tekrar açın diyecek. Reset düğmesine 5 saniye basılı tutacaksınız. Ve sonrasında göstergenin hızla yanıp söndüğünden emin olduktan sonra bir sonraki adıma geçiyoruz. Gösterge yavaşça yanıp sönene kadar reset düğmesine yeniden 5 saniye basılı tutun. Ekranınıza kullandığınız kablosuz internet ağı gelecek ve şifrenizi gireceksiniz. Telefonu Wi-Fi bağlantısını ttec cihazı ile yapın.
Bağlana gidiyorum. Sonrasında da cihazımızı ekliyoruz. Cihaz başarıyla eklendi uyarımızı aldıktan sonra artık cihazımız hazır. Buradan oda oda seçebiliyoruz. Şimdi kurulumu yapmış olduk. Mesela şarj cihazımı takıyorum şu an cihaza ve şarj cihazımın bağlantısını kesmek istiyorum. Açık halde gördüğünüz gibi şu an ve bakın anında şarjdan kesmiş oldum. Şimdi tekrar açalım. Yaklaşık böyle 2 saniye sonra aktive olmuş oluyor. Kapatalım. Ben bütün gün böyle aç kapı yaparmışım. Akıllı priz kullanımlarını şöyle bir internetten araştırdığımda en çok gördüğüm şey kombiler için kullanım oldu. Biliyorsunuz evi uzaktan ısıtmak çok değerli bir şey. Tasarruf zamandan, maliyetten tasarruf sağlıyor size. Dolayısıyla işte bir evinize gideceksiniz uzaktaki, şehir dışındaki herhangi bir yerdeki sıcaklığı önden açıp evi şöyle bir ısıtmak istiyorsunuz. Bunu biz bizzat kullanacağız. Şimdi hemen yazlığın kombisine kuruyoruz. Çünkü ara ara böyle yazdan sonra işte Ekim ayında, Kasım ayında hatta özellikle gitmek istediğimizde artık soğuklar başlamış oluyor ve gidiyoruz eve ama ısıtana kadar bir gün geçiyor. O yüzden uzaktan kombinizi açıyorsunuz, evinizi ısıtıyorsunuz ve gittiğinizde eviniz istediğiniz sıcaklığa ulaşmış oluyor. Yine aynı şekilde prize taktığınız anda çalışan tüm cihazlar için bunu düşünebilirsiniz. Bir kahve makineniz vardır, prize taktığınız anda aktive oluyordur. Onun için de kullanabilirsiniz. Yani şöyle düşünün, prize taktığınızda aktive olan ya da prizden çektiğinizde kapanan ne varsa her şey için kullanabilirsiniz. Hatta videonun altına yazın. Şunun için kullanılır, bunun için kullanılır diye. Mesela benim bir arkadaşım şey dedi. Aa, akvaryuma işte ben otomatik yem atıyorum. Onun için bana çok lazım olabilir gibi bir şey söyledi. Hani aklınızda bununla ilgili, çünkü herkesin kullanımı o kadar değişken ki bu tarz cihazlarda. Ne bileyim, evinde hayvan besleyenler, işte otomatik bir yemek verme sistemleri falan var ya, onlar için kullanabilirler. Başka bir sürü şey için kullanılabilir. Klimalarda kullanılabilir eğer birebir böyle prize takıp çıkarıp kullanılan bir cihazsa. Başka bir sürü şey olabilir. Dediğim gibi sizin aklınıza gelen ne varsa onu bana yazın. Bir de şunu özellikle söyleyeyim. Tabii ki elektronik cihazlar oldukça fiyatlı artık. Onlara düzgün bakmamız çok önemli ve çok değer verdiğimiz bir cihazı bu prize bağlarken aklımıza hemen şu geliyor. Acaba bir akım koruması var mı? Evet var. Aniden elektriği kestiği ve aniden elektrik verdiği için oradaki akım koruması çok önemli biliyorsunuz. Prizinin içinde tüm cihazlarınıza zarar vermeyecek akım koruma da mevcut. Başka çok güzel bir özellik de şu.
Priziye takılı cihazlarınızın ne kadar elektrik tükettiğini görüntüleyebiliyorsunuz. Haftalık, aylık raporlar halinde de görebiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında evinizdeki akımları ölçmek istediğiniz, ne kadar elektrik kullandığını ölçmek istediğiniz cihazlarınız varsa sırayla onlara takarak da bir elektrik akımı ölçümü de yapabilirsiniz. Zamanlama oluşturabiliyorsunuz. Bu da bence çok güzel bir özellik. Şöyle diyebiliyorsunuz mesela, her sabah 9'da bu cihazımın açılmasını istiyorum. Her akşam 10'da bu cihazımın kapanmasını istiyorum. Bu sayede kişisel olarak da cihazlarınızı istediğiniz zamanda yönetebiliyorsunuz. Bu arada cihazın detaylı bir kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzunun içinde kurulumu nasıl yapacağınız, basit sorunlara nasıl çözüm bulacağınızla ilgili bütün detaylı bilgiler de mevcut. Umarım bu ürün ve bu video işinize yarar. Şimdilik birazcık böyle uzak olduğumuz teknolojiler bunlar dediğim gibi ama bence çok çok yakın bir gelecekte evimizin birçok köşesine uğrayacaklar ve birçok şekilde de kullanmak isteyeceğiz biz bunları. Lütfen videonun aşağısına yazın. Böyle bir cihaz evinizin ya da ofisinizin neresinde işinize yarardı? Ne şekilde kullanmak isterdiniz? Hatta ve hatta şöyle yapalım. Bu videoyu izleyip aşağıya ben evimin şurasında bu cihazı kullanmak istiyorum, ofisimin şurasında bu cihazı kullanmak istiyorum. Yorumlarınızı yazın ve 3 kişiye de bu ürünü gelen yorumlara göre hediye edeceğim. Video yayınlandıktan sonraki tam bir hafta sonraki akşam videonun açıklama kısmına kazananları yazarım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.